Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce iki tane duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Birincisi SED yardımları, SED ödemeleri sistemlere düşmeye başladı. Şehir şehir farklılık gösterebilir. Herkes sorgulasın. Zamlı mı yattı onu sadece sizler görebilirsiniz. Yatanlar varsa da yorumlara bekliyoruz. İkincisi arkadaşlar aile destek yardımı ile ilgili bakanlık ve bakanı takip ediyorum, açık söyleyeyim. Hem sosyal medyadan, Twitter'dan yeni gelişmeler olduğu an sizlere duyuracağız. Aile destekle ilgili bilginiz olsun. Hashtag'imizi de hiçbir zaman unutmayalım. Aile destek uzatılsın ve zamlansın hashtag'ini her yere kullanalım. Evet arkadaşlar, sosyal yardımlar her zaman devam edecektir. Bunu unutmayın. Aile destek de bir sosyal yardım biliyorsunuz çeşidiydi. Bakanlık ihtiyaç sahibi olan bütün ailelere destek sağlar. Mesela aile destek bitiyor. Aile destek yerine alabileceğimiz ya da alternatif yardımları her zaman sizlere anlatıyorum. Bunlardan biri de diğer aile yardımı. Hatta diğer aile yardımını sizler devlet tarafından yatırıldıysa bir hesabınıza ödenek sosyal yardımdan kesinlikle şuradan sorgulama yapın. Diğer aile yardımı diye görebilirsiniz. İhtiyaç sahibiyseniz sosyal yardım başvuru hizmetlerine tıklıyorsunuz. Buradan yeni başvuru diyorsunuz arkadaşlar. Buradaki içerikleri okudum, anladım, kabul ettim diyorsunuz şunları. Sonra başvuru dediğinizde kimlik bilginize ve direkt sistem sizi kimlik bilgisine yönlendiriyor. Ben orada kişisel bilgilerim görünmemesi için kimlik bilgilerini geçip direkt şu kısım, yani başvuru formuna geliyorum. Burası en önemli kısımlardan biri diğer aile yardımları için ihtiyaç durumunuza göre net açıklıyorsunuz durumunuzu. Devlet sizin durumunuza göre diğer aile yardımı adı altında ödenek sağlıyor. Bu değişebiliyor. 2 ayda bir yatabilir, aylık yatabilir. Tamamen ihtiyaç durumuna göre değişiklik sağlar. Buraya yazabilirsiniz. Şu şu nedenlerden dolayı ihtiyaç sahibiyim, nakit ödenek almak istiyorum diye yazabilirsiniz ve bu şekilde diğer aile yardımına başvuru yapabilirsiniz. İhtiyaç sahibiyseniz bu yardımları bu şekilde başvuru sağlayabiliyorsunuz. İlk defa bizleri izliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Artı WhatsApp ve Instagram'dan bizleri takip edin arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında WhatsApp ve Instagram hesabım var. Oradan da bizi takip ederseniz birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.